Tarih boyu Konya boş kalmamış. Aşağı yukarı geçen dersimde dediğim gibi bin yıllık İslam tarihi içerisinde ki Alaaddin Camii, İplikçi Camii Selçuklu eseridir. dokuz yüz seneyi geçen tarihi vardır bu eserlerin. Cenab-ı Hak bu millete kıymetini bilmeyi nasip etsin inşallah Teala. Konya halkı bu geçen dokuz yüz küsur sene içerisinde sahipsiz kalmamış. Kürsüler boş kalmamış, minberler boş kalmamış, mihraplar boş kalmamış. Konyalı'nın kulağına ey millet Allah'tan korkunuz, İslam'a sarılınız, Kur'an'dan ayrılmayınız, yol Hazreti Muhammed'in yoludur diye. Asırlar boyu bu ses kulaklarda çınlamıştır. Öyle olduğu için Konya, Konya'dır muhterem müminler.